Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne gelen. Ben
Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları MYK üyesi Gaye USLUER, Kütahya'ya gelerek Cumhuriyet Halk Partili kadınlarla birlikte oldu. USLUER, Cumhuriyet Halk Partisi'nde yapılan tüzük değişikliği ile birlikte nelerin değiştiğini de anlattı. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları MYK üyesi Gaye USLUER, Cumhuriyet Halk Partisi İl Kadın Kolları'nı ziyaret ederek kadınların günümüzdeki sorunları, son 10 yılda kadınlarla ilgili yaşanan ve artan sıkıntılarla Cumhuriyet Halk Partisi tüzüğünde yapılan değişiklikle kadınların siyasi arenada daha fazla yer alacağını ifade etti. USLUER konuşmasında, bir kadın olarak bir yere aday olmak çok önemli. Benim vurgulamak istediğim bu. Toplum içinde eğitimli kadınlar, daha çok eğitim almış kadınlar, bizden sonraki gelecek kuşağın üst düzeylerde eğitim almaları çok önemli. Bunu ancak eğitimle başarabiliriz. Bazen eğitimin yetmediği noktalar var. Seçilmek çok güzel bir şey. Seçilerek bir göreve gelmek çok onurlu bir olay. Ama atanmalar var. Bunların da önüne kim geçecek? Bizim gibi insanlar geçecek. Kadın olmak zor. Ne yazık ki bizim ülkemizde de kadın olmak kolay değil dedi.
açısından en kötü durumdaki ülkelerden birisiyiz. Ve yine ben eğitimli kadınlar cephesinden baktığımda aslında Türkiye'de kadın doktor sayısı, örneğin benim mesleğim açısından baktığımda Türkiye'de çok sayıda kadın doktorun olduğunu, çok sayıda kadın öğretim üyesinin olduğunu biliyoruz. Ama yönetici düzeyinde kaç tane kadın var? Kaç tane kadın rektör var? Kaç tane kadın genel müdür var? Bunlara baktığımızda burada da sınıfta kalıyoruz.